Öncelikle bizim Malatya'mızın en önemli değerlerinden büyük hocamız Cumali hocamız bugün bizi ziyaret etti. Kendilerine, kendilerine hoş geldin diyoruz. Malum deprem sürecinde sürekli kendisine bilgi verdik, bizi aradı, bize de hep sürekli destek verdi. En sonunda Malatya'ya gelerek bizim hem kaptajımızı hem suyumuzu görmek istedi. Bununla ilgili tabii bu Türkiye'deki sayılı hocalarımızdan bir tanesi Cumali hocamız. Malatyalı olması da bizim ayrı bir gururumuz. Her zaman bize destek veren, her zaman yanımızda olan, Malatya'nın her şeyine koşan değerli hocama bütün katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Öncelikle memleketime Malatya'ya gelmekten mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu zor gününde Malatya'nın, memleketimin durumunu görmek, bu konuda eğer yapabileceğim bir şey varsa onu da yapmaya çalışmaktan memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Öncelikle uzmanlık alanım olan suyla ilgili konularda e, tespitlerimi, görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Malatya'nın suyu aslında riskli bir su değil. E, kaynak suyu. Fakat e, biliyorsunuz e, Yeşilyurt'taki dağların altından çıktığı için oradaki e, jeolojik formasyonlardaki bir hareket e, suyun e, bulanmasına yol açıyor. E, ben e, buradaki analiz sonuçlarına baktım. E, riskli hiçbir şey yok. Sadece e, toprağın suya karıştığını düşünün. Öyle bir durum var. O da belli bir e, süre sonra kendiliğinden yok olacak. Artçı depremlerle az da olsa bulanıklık devam edebilir. E, panikleyecek bir durum yok. Ağır metallerin tamamı limitin çok çok altında. Arsenikten, bordan, bakırdan, kadmiyuma kadar aklınıza gelen tüm ağır metaller e, normal kabul edilebilir sınırların içerisinde. Yani bir panik olacak bir durum yok. Burada e, sadece bulanıklığı meydana getiren e, toprak diyelim, halkın anlayacağı şekilde bir şey var, formasyon var. Bunun da çöktürülmesi halinde evde mesela çöktürülse bu çok rahatlıkla içilebilir bir su haline gelir. Orada bir problem yok. Buradaki analizi yapılan parametrelere de baktım. Onlar da yeterli, uygun parametreler. Bir kere şey yok, organik kirletici yok. Organik kirletici olmaması çok önemli. Organik kirletici olmayınca aslında dezenfeksiyonda da panikleyecek bir durum yok. Yani kloru bile azaltmak mümkün. Bir süre sonra zaten sabırla şey yaparsanız su kendi doğal e, şeklini alacak. Rahatlıkla içilebilir, kullanılabilir bir su kalitesi mevcut. E, buradaki suyun e, kalitesiyle ilgili yapılan çalışmaları da sürekli takip edeceğiz. Herhangi bir acil e, önlem alınması gerekirse o konudaki görüşlerimizi de Sayın Başkan'a ileteceğiz. Şimdi e, arıtma ile ilgili, suyun arıtılması ile ilgili e, konular da gündeme geliyor. Mevcut e, su kalitesi daha önceden de e, e, bildiğimiz üzere e, aslında kaynak suyu. Kaynak suyunun ilave bir arıtmaya ihtiyacı yok normalde. Ama burada e, emniyeten devamlı klor verildi. Bana göre gereğinden fazla emniyetli tarafta kalındı, klor verildi. E, o klora da o kadar gerek yok. E, ama dediğim gibi belli bir süre şey yapılacak, e, sabredilecek. Ondan sonra e, herhangi bir arıtmaya ihtiyaç kalmadan suyu kullanacak.